New Kingston, Follow the Hummingbirds. Uğultucu kuşu takip et yazıyor. Sinek kuşu olarak da geçiyor Hummingbird. Amblemi de şu sanırım New Kingston'ın. Selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hazır tabelayı görmüşken dedim videonun kayıt tuşuna basayım ve yeni videoya başlayalım. Şu an New Kingston bölgesindeyiz. Burası downtown dedikleri merkezden birazcık uzak. Şehrin merkezinden birazcık uzak. İş yerlerinin olduğu, biraz böyle kalburüstü insanların yaşadığı, ondan sonra biraz daha güvenli, ne bileyim işte güzel restoranların, kafelerin olduğu bir bölge burası. Anında burada Hollywood var. Hollywood gibi ya da Bollywood gibi. Bu da Jamaikalıların Hollywood'u. Birazcık bu bölgeleri de sizlere göstermek istedim. Şimdi ghetto dedikleri ya da işte community dedikleri o birazcık tehlikeli ve yoksul insanların yaşadıkları yerleri dolaştık. Şimdi sıra biraz da böyle Jamaika'nın, Kingston'ın diğer yüzünü görmekte. Burası da Ministry of Tourism dedi, Turizm Bakanlığı'ymış. Birazcık da bu yüzünü görelim istedim Kingston'ın. Öyle kendimi sokaklara attım. Birazcık bu bölgede yürüyelim. Daha sonrasında zengin insanların yaşadıkları evleri de göstermek istiyorum sizlere. Bakalım Jamaika'nın, Kingston'ın zengin insanları, biraz daha iyi gelirli insanları nerelerde yaşıyorlarmış. Onu da görelim. Şimdi downtown'a göre, şehrin merkezine göre ilk dikkatimi çeken şey daha temiz. Yani arabaların kalitesi biraz daha yüksek, sokaklar biraz daha temiz. İlk dikkatimi çeken şey bu oldu açıkçası, onu söyleyeyim. Downtown'da, şehrin merkezinde her yer çöplük diyor. Yani ne yazık ki bak burada mesela çöp kutusu koymuşlar, insanlar biraz daha saygılı anladığım kadarıyla çevreye. Şöyle bir caddede yürüyoruz. Vay, Porsche varmış burada. Evet, Porsche varsa kesin <laughs> zengin bölgesindeyiz. Başka nerede olacağız yoksa? Acayip bir sıcak var. İnanılmaz bir sıcak var. Var ya, şu güneş bitirdi beni ya. Bitirdi, yakıyor. Vallahi rengim değişecek yine. Ha, karşıda Starbucks var. Şöyle birazcık gölgenin olduğu ara sokağa dalayım istedim. Porsche. Ya da Porsche, nasıl okunuyor bilmiyorum. Tertemiz ha sokaklar. Yani hakikaten dikkatinizi direkt çekiyor yani bu tertemiz ve mesela şehrin merkezinde şu su kanalları pislik içindeydi, affedersiniz. Yani yemyeşil olmuş su, yosunlaşmış ve kokuyordu. Burası baya baya derli toplu ya. Baya baya derli toplu burası.
Peyzajı falan da güzel yani. Hiç şehrin merkezinin tabii yoksul insanlar yaşadığı için tınlamamışlar orayı bence. Burayı biraz daha böyle özenli kılmışlar. Baksanıza şu binanın kaktüs dikmişler, peyzajı güzel. Bu çevrede iş yerleri, ondan sonra bankalar, işte bazı bakanlık gördük mesela, belki başka bakanlıklar da olabilir bu çevrede. İş merkezlerinin olduğu bir yer New Kingston. Buradan yukarı doğru çıkacağız şimdi. Bazı böyle mahallelere girmeye çalışacağım. Orada da böyle zengin insanlar yaşıyormuş. Tam olarak ne iş yapıyorlar bilmiyorum ama arkadaşım şey dedi, yani bayağı zenginler dedi. O bölgede yaşamak istiyorsan çok paranın olması gerekiyor dedi. Bir gidelim bakalım. Burada Scotiabank var ya da Scotiabank, nasıl okunuyor bilmiyorum. Ziraat Bankası'ndan komisyon almıyor Scotiabank. Kolombiya'da alıyor, Jamaika'da almıyor. Kolombiya'da yaklaşık dört dolar gibi bir komisyon oluyor ama burada sıfır. O yüzden buraya gelirseniz, ola ki tatile geldiniz, Ziraat Bankanız var, Scotiabank kullanabilirsiniz. Burada da böyle dört beş tane banka var. Bankalar bölgesi diyebilirim burası için de. Dostlar şöyle bir dükkana geldim şimdi. Çok fazla gösteremiyorum. Köşede kaldım çünkü. Burası video çekme açısından bir tık daha rahattı. O yüzden buraya geldim. Yani şimdi insan, insanları rahatsız etmek istemiyorum. Bir de tekrardan böyle azar işitmek istemiyorum. New Kingston bölgesinde patties yapan bir dükkan buldum. De dedim burada deneyelim patties'i. Fiyatını da merak ettim. Hani bu bölge pahalı mı ucuz mu? Onu da merak ettim. Şöyle göstereyim size. Patties biliyorsunuz ilk Jamaika videosunda yemiştim. Ee, bunun içerisinde peynir ve dana eti var. Biraz da böyle bu dana eti soslu, böyle direkt et koymuyorlar da biraz böyle sosumsu bir şey yapıyorlar. Yani soslu, peynirli, dana etli bir hamur işi patties dediğimiz şey. Şöyle bir tadına bakalım. iki yüz seksen Jamaika doları bu arada, yaklaşık iki dolar yapıyor. iki Amerikan doları yapıyor. Bunu şehrin merkezinde iki yüz elli Jamaika dolarına yemiştim. Büyük ihtimalle orada birazcık bana yüksek fiyat verdiler turist olduğum için. Burada iki yüz seksen dolar. Yani çok da ciddi bir fiyat farkı yok. Geçen akşam arkadaşlarımla bu parka geldik. Birazcık dolandık burada, oturduk, vakit geçirdik. Bayağı hoşuma gitti bu park. Yani ailelerin takıldığı, bayağı güvenli, güzel dizaynı olan bir park. Sizlere gelip gündüz vakti de göstermek istedim ama ne yazık ki içeride çekim yapmak yasakmış. Yani telefonla fotoğraf falan çekebilirsin dediler ama kameranla çekemezsin dediler. Şöyle Emancipation Park. iki bin Jamaika doları cezası varmış. O yüzden ne yazık ki sadece sizlere şöyle uzaktan gösterebiliyorum ama bunu çekmek için izin aldım.
Size bu heykeli göstermek istiyorum dostlar. Jamaikalılar için oldukça önemli bir heykel. Çünkü onların kölelikten kurtuluşunu, özgürlüğünü simgeleyen bir heykelmiş bu. Bu parkın önüne koymuşlar. Bir erkek ve bir kadın var. Gökyüzüne bakıyorlar. Yani özgürlüklerini kazandığına dair bir ifadeymiş o. Bayağı da büyük bir heykel yapmışlar. Hoşuma gitti ya ama birazcık bakımsız gibi geldi bana. Baksanıza şuraya. Yani bu kadar önemli bir heykeli, bu kadar önemli bir şey ifade eden heykelin birazcık daha bakımlı olması gerekiyordu bence.
Tony.
Tony Gift Shop.
Right.
So you make everything yourself?
It, yeah, man, me made them. Yeah. eighty-four Nassau Boulevard.
Abi New Kingston'da yaşıyormuş. Kendi yaşadığı yere böyle bir dükkan yapmış. El yapımı şeyler satıyor. Aa, çok güzel ya. Şöyle sizlere göstereyim.
This the gift shop, man. One gift shop. Tony gift shop.
Abi hepsini kendisi yapmış. Yolun karşısında gördü beni. Çağırdı yanına, birazcık böyle sohbet ettik. Elimde kamerayı gördü, istiyorsan dedi çekebilirsin dedi. Sağ olsun izin de verdi. Şöyle göstereyim sizlere. Burada böyle bir dükkan ilk defa görüyorum. Genelde şey böyle downtown bölgesinde, şehrin merkezinde bu tarz dükkanlar var. Bu bölgede ilk defa görüyorum. Bob Marley. Jamaica. Ha bak Jamaika. Eyalet sistemi var burada. Eyaletlere parish diyorlar. Parish isminde geçiyor. Biz şu an buradayız. Şöyle bu tarafa doğru bir aksilik olmazsa gitmek istiyorum. Yani görmek istediğim birkaç yer var. Burası böyle komple Jamaika adası. Görebildiğimiz yer kadar göreceğiz artık. Bakalım. Çok da güzel yapmış ha. Şöyle anahtarlıklar, tişörtler, çantalar, takılar. Şöyle magnetleri de göstereyim sizlere son olarak. Sonra gezmeye devam edelim.
Where we find you on the internet? Where we gonna find you? Like,
Do you have cell phone?
yeah.
Okay.
Phone
Ins- şeyi verelim. Instagram'ı, YouTube'u verelim. Siz de Instagram'ı, YouTube'a abone olmayı unutmayın dostlar. Instagram Burak Durgun. Burak'ta iki A var. YouTube'u zaten biliyorsunuz. O da Burak Durgun.
You told him about the gift shop?
Ya.
Dışarısı çok sıcak. Dedim madem böyle bir bölgede geziyoruz, Starbucks da var. Dedim buradaki Starbucks'ların, yani burada kahve içebileceğim, hop kamera. Kamera bazen kayıyor aşağı doğru. Kahve içebileceğim ya da işte bir şeyler içebileceğim, size onun da fiyatlarını gösterebileceğim bir yer arıyordum. Bir tek Starbucks var bu çevrede, o yüzden Starbucks'ın da fiyatlarını göstermek istedim. Çekemedim orada çünkü arkamda çekim var. Şurada bir çekim yapıyorlar, görüyorsunuz. Ben şöyle bir içecek aldım. Soğuk içecek. Hava çok sıcak çünkü, bir de birazcık e, çişim geldi. Burada tuvalet bulamadım. Dedim bir tek Starbucks'ta vardır. O yüzden buraya geldim. Benim aldığım içeceğin fiyatı altı dolar. Şöyle bir buzlu moka aldım, üzerinde krem şantili. Çok anlamam ben böyle kahveden. Bunu söyledi çocuk, dedim tamam ver, olur, hiç fark etmez. Hem en ucuz içecek üç buçuk Amerikan doları, en pahalı içecek de yedi yedi buçuk Amerikan doları gibi bir şey yapıyor. Yani beş yüz Jamaikan dolarıyla bin Jamaika doları arasında değişiyor fiyatlar. Aa çok iyi be. Hava çok sıcak. O yüzden böyle birazcık durup dinlenmek istedim. Hem içecek fiyatlarını da göstermek istedim size. Yani çünkü genelde turistler gelip bu tarz bölgelerde takılıyorlar. Yani ilk günkü gibi benim gittiğim o şehrin merkezine gidip işte pazarları vesaire de bir yerleri gezmiyorlar. Büyük ihtimalle buraya gelen bir Türk olursa da aynısını yapacaktır. Çünkü yani kimse o taraflara gitmeyi önermiyor açıkçası. Ben de yanınızda bir Jamaikalı arkadaşınız yoksa şehrin merkezine, işte gecekondu mahallelerinin olduğu bölgeye gitmenizi önermiyorum. Gelip buralarda takılmanız, bazen iş, iş için gelenler de oluyor bu arada, yani onlar için de söylüyorum. Buralarda takılmanız tek başınızaysanız, tek başınızaysanız eğer daha iyi olacaktır. O yüzden fiyatları bilmekte fayda var. Ne çekimi yapıyorlar bilmiyorum ama bayağı bir tekrar aldılar böyle. Reklam çekimi gibi bir şey olabilir belki.
Karşıma bir tane otel çıktı. Dedim hazır böyle zengin bir muhitteyiz. Burada konaklamak ne kadara mal olur diye bir merak ettim. Fiyatına baktım. Şu otel internetten kontrol edebilirsiniz. A C Hotels Marriott yazıyor, tamam mı? Fiyatına baktım. Şu arkamdaki otelin gecelik fiyatı üç yüz Amerikan doları. yetmiş altı dolar da şehir vergisi ödüyorsunuz ekstra olarak ki bazı şehirlerde, hostellerde, otellerde bu vergiyi ödemek zorundasınız. üç yüz yetmiş altı Amerikan doları şurada konaklamak istiyorsanız. Yani muhit daha güvenli, zengin bir muhit, zaten etraftan da az çok anlaşılıyordur gezdiğimizden beri fark etmişsinizdir. Şöyle bir otelde tabii bu birazcık lüks kaçabilir ama fiyatı üç yüz yetmiş altı dolar. Bundan bağımsız olarak ya Kingston'da bir ho-, zaten üç tane hostel gördüm ben. Hostelde konaklamak istiyorsunuz diyelim, tamam mı? Birazcık şehir merkezinden uzakta kalıyor hostel. Onların da fiyatı yirmi üçer dolardı. Üçünün de fiyatı yirmi üçer dolardı. İşte ne bileyim bir oda mı kiralamak istiyorsunuz? elli dolar, altmış Amerikan doları bu arada hani. Jamaika doları değil. altmış Amerikan doları, yetmiş dolar. Hostel yirmi üç dolar. Gecelik fiyatları bunlar. İnanılmaz pahalı yani bak. Bu zengin muhitinde olan yer üç yüz yetmiş altı dolar. Sesim gitti otobüsün yüzünden. Bayağı pahalıymış ya. Şu taraflara doğru çıkmak istiyorum. Şu tepenin üzerinde bayağı bir ev var ama bazı bölgelere, bazı zengin muhitlerine geçiş yasakmış burada. Çünkü ya güvenlik açısından tabii ki de. Mesela ziyaret ediyormuşsunuz, tamam mı? Güvenlik sizi durduruyormuş, diyormuş ki kime geldin? Direkt onu arıyormuş, diyormuş ki böyle böyle biri geldi, hani sizi mi ziyaret ed- e- etmek istiyor, alalım mı içeri gibisinden. Daha sonradan sizi salıyormuş muhite. Yani aslında oraları çok göstermek istiyorum size ama bakalım. Girebilir miyim bilmiyorum oralara. Her yerde olduğu gibi sokak satıcıları. Bu bölgede de böyle seyrek de olsa var. Vay. Ben hiç fark etmemiştim. Bak yanından yürüyorum. Şöyle teknelerin, bot mu denir, tekne mi denir, yat mı denir artık ne deniyorsa. Fakiriz biz, bilmiyoruz dostlar. Şöyle göstereyim. Şu yat, onu biliyorum. Küçüklerine de tekne deniyor herhalde. Ne bileyim vallahi hiç ilgim alakam bir şeyim yok ya. Bot, kayık, tekne, yat, kat ne varsa artık. Cahilliğim meydana çıktı. Fakirliğim de meydana çıktı. Ha işte zengin bölgesinde olsanız da yerde çöp görüyorsunuz yani, seyrek de olsa görüyorsunuz. Ama dediğim gibi genel itibariyle daha derli toplu, düzenli. Çünkü neden? Zenginler. Zengin olan bölgeler her yerde daha çok dikkat edilir abi. Fakirin yaşadığı yeri kimse sallamaz, umursamaz. Bu her yerde böyledir.
Bu mülkün sahibi kimse bayağı büyük bir alana sahip. Baksanıza. Çok yaklaşmak istiyorum da inşallah kovalamazlar. İnsanların şahsi mülklerini çekiyoruz çünkü. Birazcık ayıp yaptığımız ama göstermek istiyorum. Nerelerde yaşıyorlar çünkü ya. Şuna baksana ya. Abi çok garip ya. Ben altı dolar daha demin içeceğe verdim diye elim titredi. Adamlar, insanlar nerelerde yaşıyorlar abi ya. Onu da geçtim hadi, ben yine çok şükür idare ediyorum bir şekilde kendimi. Çok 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 kötü durumda insanlar var. üç kuruş para kazanamıyorlar, karınlarını doyuramıyorlar. Bak kendimi de kıyas yapmıyorum ha. Yani direkt direkt o şeyi, sınıf farkını kıyaslıyorum yani. Abi ne diyeceğimi bilemiyorum böyle yerlere gelince ya. Ben çok fakir yerler de gördüm. Ki genelde zaten yoksul bölgeleri dolaşmayı daha çok seviyorum. Yani daha insanlıkta oluyorlar, konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar. Buyur ediyorlar seni, anladın mı? Çayı da olsa, ne bileyim ekmeği de olsa onu seninle paylaşıyor. Seni buyur ediyor yani. Şimdi buradaki insanlara da bok atmak istemiyorum, yanlış anlaşılmasın da. Bir, biraz daha tedirgin oluyor buradaki insanlar haklı olarak. Çünkü öyle böyle bir mal varlığı yok yani gördüğünüz gibi. İnsanlar doğal olarak biraz tedirgin, acaba beni soyarlar mı ederler mi? Bir de tanımadığı etmediği insanı niye çağırsın burada? Kaybedecek çok şey var. E diğer tarafta da biraz daha paylaşımcı bir kültür oluyor genelde. Yani benim gözlemlediğim o, yoksul insanlar biraz daha paylaşmayı, misafir etmeyi, buyur etmeyi seviyorlar. Hakikaten çok garip ya. Bazen kafam karışıyor, ne diyeceğimi de bilemiyorum. Aklım bulanıyor, deliriyorum ya. Bu kadar kazancım farklı olmaması gerekiyor ya. Deliriyorum yani böyle görünce. Kimsenin kazancına da göz dikmişliğim yok. Onu, onu da yanlış anlaşılmasın yani. Sadece gelir adaletsizliğinden bahsetmek istiyorum. Şu dayının bindiği arabayla ben beş sene gezerim arabanın parasıyla. Şatoda yaşıyorlar ya, baksanıza. Her yer güvenlikli. Güvenlikli bir site mesela burası. Buradan ev almak dünya paradır. Yani bir Jamaikalı için çok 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 zordur. Bu arada Jamaika'da hakikaten zengin insanlar varmış yani, onu öğrendim. Bu Gecekondu mahallesinde gezerken adam şey diyordu, konuştuğum bir berber abi vardı, yani yoksuluz biz diyordu burada ama ben zengin olmaya korkuyorum diyordu mesela. Çünkü arkamdan kimin geleceğini bilmiyorum diyordu. Dedim abi o ne demek? Yani soymaya beni kimin geleceğini bilemem diyordu yani adam. Kim gelip de benim parama göz dikecek, işte canıma kastedecek, malıma parama kastedecek, emin olamam diyordu yani. O yüzden zengin olmaya korkuyorum diyordu adam. Baksanıza şuraya ya. Böyle de bir durum var yani. Konuştuğum birkaç insan bana bunu söyledi ya. Ben zengin olursam arkamdan kim gelir bilemiyorum dedi yani. İnsanlar şey, sadece malına göz dikilmesinden değil, canına göz dikilmesinden de korkuyor yani, açık söyleyeyim. Jamaika'ya beklediğimden çok başka bir ülke çıktı ya. Hiç tahmin etmiyordum böyle olacağını. Bu kadar fark olacağını.
Şehirden uzaklaştık ya merkezden. Ne kadar sessiz sakin baksanıza. Ortam nasıl değişti görüyorsunuz değil mi? Hayatlar nasıl değişti ya. Birden değişti yani hayatlar. Dayı sakin ol. Üzerime üzerime geliyorsun. Beni korkutuyorsun. Bak burası şahsa ait bir mülk. Burası bir site değil ama mesela şurası bir site. Şuranın içerisinde birkaç tane ev var. Ama burası şato gibi baksana. Kendilerine ait böyle bir mülk yapmışlar. Böyle bir ev yapmışlar mülkün üzerine. Arsanın üzerine. Biraz daha farklı bir yere gidiyoruz şimdi. Şehrin merkezine yakın yerdeki o zengin muhiti dolaştık. Şimdi daha über zenginlerin yaşadığı bir bölgeye doğru yürüyorum. Bakalım bu tarafa e, geldim ama belirli bir noktadan sonra geçiş yasakmış burada. Arkadaşımın bana söylediğini söylüyorum. O noktaya kadar sizlere göstermek istiyorum. İnsanların burada villaları var. Biraz daha böyle şehrin yukarısında kalıyor. Birazcık tepeye doğru tırmanacağız. Manzara gözüküyor mu bilmiyorum. Yani onlar görüyordur da biz görebilir miyiz emin değilim. Şu yukarılarda da evler var. Burası Kingston'ın, yani şu an ziyaret edeceğimiz yer Kingston'ın en pahalı lokasyonlarından biriymiş. Hatta olimpik koşucu var ya, Asafa Powell, milli atlet, Jamaika'nın milli atleti, olimpik atleti. O da buralarda yaşıyormuş, bu bölgede yaşıyormuş. Hangisi onun evi bilmiyorum ama. Şöyle bakar mısınız ya? Sanırım şu ana kadar gördüğüm en pahalı mülk burası olabilir. Girişi burada hemen. Baksanıza nasıl koruyorlar ya. Abi kimler nerelerde yaşıyorlar ya. Şuraya bak. Evlerin çatısında güneş paneli var bak. Güneş enerjisinden yararlanıyorlar. Evler hep böyle korunaklı. Yani bazılarında çok yüksek duvarlar var. Genelde öyle şey metal koymuşlar. Şu tarz şu tarz metaller koymuşlar ki yani içeriye hırsız vesaire girmesin diye. Bayağı korunaklı evler ya. Şöyle büyük büyük kapıları var. Demir kapıları var. Ve her evin bahçesinde en az üç araba görüyorum ya. üç, dört, beş hep kaliteli arabalar.
Ne güzel ötüyor kuşlar. Yemyeşil her yer. Yani hakikaten yemyeşil her yer. Bahçeler hep düzenli, çiçekli. Şöyle evlerin önünde çöp tenekeleri var. Hatırlıyorsunuz değil mi? Gecekondu mahallelerinin olduğu bölgeyi gezmiştik. Getto dedikleri, community dedikleri. Bir orada yaşayan insanların durumuna bakın, bir de şu evlere bakın. Kıyaslamayı siz yapın, yorumu siz yapın ya. Bakar mısınız şuraya? Bu tarz böyle villalarda yaşıyorlar insanlar. Şöyle göstereyim size ufaktan. Ya şimdi o kısmı gezdim, Jamaika'nın merkezini gezdim, insanların o yoksul halini gördüm. Sonra yeni Kingston, New Kingston tarafında dolanırken aklıma şey geldi ya, zengin kısmını da göstereyim. Daha önceden hiç böyle bir video yapmadım çünkü. Dedim zenginlerin yaşadığı yeri de göstereyim yani elimden geldiğince sizlere. Arasındaki farkı siz yorumlarda tartışın, konuşun, fikirlerinizi yazın. Benim zaten yorumum belli. Ben hemen hemen birçok videoda az çok konuşuyorum bu konular hakkında. Özellikle yoksul bölgelere gittiğim zaman işte gelir adaletsizliği, sosyal problemler vesaire. Vay, burası bayağı zengin birine ait olmalı. Korumaya baksanıza. Bayağı korunaklı, bayağı cafcaflı bir yer yapmışlar. Ben zaten bahsediyorum aslında fikirlerimden. Sizler görün istiyorum. Sizler de fikirlerinizi belirtin istiyorum. Ben bu kadar gelir farkının olmasına karşıyım mesela. Gelir dağılımının adaletsizce olmasına karşıyım. Yani bunun çok farklı bir sistemde hallediliyor olması gerekiyordu. Şuraya bakar mısınız ya? <laughs> Birçok insan mesela buralarda bu tarz evlerde yaşamanın hayalini kuruyorlar yani. Lan burada da köpeği bulduk. Mesela benim hiç böyle bir hayalim yok. Yani güzel müzel diyorum ama mesela bu tarz yerlerde çok da yaşamak istemem ya. Ben şu anki hayatımdan mesela çok memnunum. Gezip gördüğüm için çok memnunum. Bu hayatı devam ettirmek istiyorum ama şu olabilir ama daha çok para kazanmak isterim. Orası ayrı. Onun için de çabalıyorum işte. Çalışıyoruz, video üretiyoruz, içerik üretiyoruz. Bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum ki ben de yolda olmaya devam edebileyim. Ama bu kadar über zenginlik de birazcık tuhaf açıkçası ya. Bana çok <laughs> mantıklı gelmiyor yani. Korkar insan ya. Ya baksanıza şöyle bir yerde yaşıyorsunuz. Dışarı çıktığınızda da insanlar anlayacak sizin zengin olduğunuzu ya da bilecekler yani burada yaşadığınızı vesaire bilmem ne. Habire tedirgin. Ulan acaba abinin söylediği doğru yani. Kim geliyor arkamdan acaba? Kim beni soyacak?
Çok güzel görünüyor ha karşısı. Yemyeşil ya. Ama ufaktan oralara da ev yapmaya başlamışlar. Görüyorum buradan. Bayağı güzel gözüküyor ama. Evet dostlar. Sizlere bu videoda birazcık Jamaika'nın zengin tarafını göstermek istedim. Şöyle hatta şu evi de göstereyim. Ve videoyu artık ufaktan bitireyim. Çünkü hep bu tarz gördüğünüz villa tarzı evler. Zenginler yani bu bölgedekiler, anlayacağınız. Şimdi videoya New Kingston bölgesinde başladım. Orada böyle iş merkezleri, biraz daha böyle kalburüstü, durumu iyi olan insanların takıldığı, çalıştığı yerler var. Onların yemek yediği restoranlar, oturduğu kafeler var. İlk başta orayı göstermek istedim. Daha sonra seviyeyi bir tık daha üste çıkardık. Nereye gittik? Bu insanların yaşadıkları yere gittik. Oraları gezmeye başladık. Daha sonra istedim ki onlardan da zengin bir bölge varsa, evler varsa orayı da göstereyim size. Hani seviyeyi bir tık daha yukarı, yukarıya çıkaralım. Buraya geldim. Yani arkadaşımdan öğrendiğim, buranın ismi Beverly Hills. Jamaika'nın, Kingston'ın en zengin insanlarının bir kısmı burada yaşıyormuş. O yüzden sizlere burayı da göstermek istedim. Şu yoldan devam ediyorsunuz, sağa dönüyorsunuz. İleride e, yol ikiye ayrılıyor. Ben bir tarafından geldim. Diğer yolun gittiği kısma ben geçemiyorum. Oradan itibaren güvenlik başlıyor. Video çekmek de yasak, izin vermediler. Oradan itibaren anladığım kadarıyla artık böyle iş insanlarının, şirket sahipleri, sporcular, ne bileyim işte yani çok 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 daha zengin olan bu tarz insanlardan daha da zengin insanlar yaşıyorlar yani. Mesela bak burada çok fazla bir koruma yok, bir şey yok. Evine arabayı koymuş vesaire. Kapısı açık. Bir tık daha güvenlik konusunda sıkıntılı. Ama oradakiler güvenliği bayağı sağlam almışlar. Daha evlerine yaklaşamadan güvenlikle karşılaşıyorsunuz. Güvenlik görevlisi diyor ki hayırdır birader, senin burada ne işin var? Kime geldin? Ondan sonra işte kime gidiyorsanız, eğer misafir olarak gidiyorsanız diyorsunuz ki ben işte şu kişiye geldim. Çat arıyorlar, diyorlar ki böyle böyle biri geldi, size mi geldi, alalım mı içeri? Artık seviye oralarda yani, siz düşünün. Böyleydi işte dostlar. Elimden geldiğince size böyle bir video yapmak istedim. İlk defa böyle bir video yapıyorum. O yüzden bir şeyler anlattım ama ne anlattım ben de bilmiyorum. Birazcık serzenişte bulundum. Birazcık böyle kendimce tespitler yaptım. Deneyimlerimi aktardım, gözlemlerimi aktardım. Vesaire vesaire. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım ilginç bir video olmuştur sizin için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyeyim. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Adios amigos diyorum.
Oh, your camera shows so clear.
Dostlar, bu video için bir tane sürprizim var size. Bu evlerden birine <laughs> girmeyi başardım. Şu an milli atlet Asafa Powell'ın evindeyim. Evinin manzarasını görüyorsunuz. Hemen şu evin yanında, Asafa'nın yaşadığı evin yanında Prime Minister, yani başbakan, Jamaika'nın başbakanı yaşıyormuş. Bir tane ev görmüştük ya, burada kim yaşıyor filan demiştim. Ondan sonra bayağı korunaklı güzel bir evdi. Orada başbakan yaşıyormuş. Şöyle size Asafa'nın evinin içini göstermek istiyorum. Şöyle havuzu var. Şöyle evi göstereyim sizlere. Burada çalışma yapıyorlar arkadaşlarıyla. Ufak bir salonu var burada, kendi ağırlık çalışmalarını falan yaptığı. Şöyle iki katlı, üç katlı hatta bir evi var. Şöyle göstereyim size bahçesini.